Merhaba, 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası. Lösemi, bir diğer adıyla kan kanseri, çocukluk çağında en sık görülen kanser türlerinden bir tanesi. Kemik iliğinde bulunan kök hücrelerin birçok sebepten dolayı gelişiminin duraklaması ve kontrolsüzce çoğalmasıyla ortaya çıkıyor. Maalesef löseminin tam olarak nedeni bilinmiyor. Löseminin risk faktörleri arasında yüksek düzeyde radyasyona maruz kalmak, Down sendromu gibi kalıtsal sendromlara sahip olmak, vücudun bağışıklık sistemini etkileyen kalıtsal bir duruma sahip olmak, lösemili bir erkek veya kız kardeşe sahip olmak var. Lösemiyi konunun uzmanı, çocuk hematoloji ve onkoloji uzmanı Profesör Doktor Sema Anak'la konuştuk. Çocuk ve yetişkin lösemisi birbirinden farklı mıdır?
Çocukta da erişkinde de hatta yeni doğandan en yaşlı kişiye kadar lösemi hastalığı vardır. Ve değişik yaş gruplarında değişik özelliklerle, yani aslında hastalığın aslı aynıdır ama sıklık, tip, yaşlara göre değişiklik gösterir. Örneğin çocukluk lösemisinde bizim ALL dediğimiz akut lenfoblastik lösemi yüzde olarak 80'leri bulurken erişkinde diğer lösemi türü akut miyeloid lösemi dediğimiz lösemiyle eşit miktardadır. Tabii bu hastalığın gidişini de etkilemektedir. Çünkü mesela çocukluk çağı ALL'si çok iyi tedaviye cevap veren bir hastalıkken erişkin çok dirençli olabilir. Onun için de tabii ki biyolojilerinde de farklılık var. Tedavi tolerasyonlarında farklılık var. Tedaviyi siz veriyorsunuz ama vücut onu kaldıramayabiliyor. Yaşlı bir kişide çocukta uyguladığımız tedavileri uygulamak mümkün değil. Halbuki bazı lösemi türleri ciddi yoğun tedaviler gerektiriyor. Onun için yaşa, cinse, lösemi türüne göre tedavi protokolleri değişmektedir. Ama sonuç olarak tümü kemik iliğinin, halk arasında zaten kan kanseri diye geçer, kemik iliğinin hücrelerinin normal dışı çalışarak adeta bir defolu mal üreten fabrika gibi mal yapılıyor ama mal bir işe yaramıyor. Onun için de bu hücreler her tarafı işgal ediyor. Sadece kemik iliğini değil, işte karaciğeri, dalağı, bezeleri, hatta beyni, Özellikle erkek çocuklarda yumurtalıkları, başka yerleri de ediyor da hatta çoğunu saptayamıyoruz bile, işgal ediyor. Bu bir işgal harekatı aslında. Sizin verdiğiniz tedaviyle bunu önlediğiniz zaman sadece kemik iliği değil, bu işgal edilen yerleri de temizleyebiliyorsunuz.
Lösemi şüphesi bulunan bir çocuğa hangi testler uygulanır?
Lösemi bulgularını söyleyince biraz galiba ortalık karışıyor. Onun için çok da fazla saymaktan doğrusu imtina ediyorum. Çünkü löseminin en sık bulgusu ateştir mesela. Bunun gibi solukluk ve vücutta morluklar en önemli bulgular. Niye? Bunun da gayet mantıksal bir izahı var. Kemik iliği normal hücrelerini artık yapamıyor çünkü işgal altında. Normal hücrelerin eksilmesi aslında bunlar. Kırmızı kan hücreleri eksildiği için kansızlık oluyor. Beyaz kan hücreleri eksildiği için infeksiyon, ateş ortaya çıkıyor. Pulcuk, trombosit dediğimiz hücrelerin eksikliğinden dolayı da kanamalar ortaya çıkıyor. Aslında olay son derece mekanik bir olay. Onun için bu bulgulara yönelik şüpheler gelişiyor ve bunları ayırıcı tanısını yapabilmek için ilk önce bir tam kan sayımı ve bizim periferik yayma dediğimiz hücrelerin cam üzerinde incelenmesine dayanan bir tetkik yapılıyor. Buna ilaveten ama kesin, tabii biyokimyası her şeye bakılıyor ama kesin tanı kemik iliği alınmasıyla konuluyor. Kemik iliği dışındaki tanılar tahmindir. Ama kesin tanıyı kemik iliğinden koyarız. Kemik iliğinden örnek alıyoruz yani sonuç olarak.
Çocuk lösemisi nasıl tedavi edilir?
Çocukların en güzel tarafı yenilenebilir yapılarıdır. Yani bir dokusu etkilense dahi yenilenebilir özelliktedir. Halbuki yaşlı bir kişide o dokunun yenilenmesi çok daha güçtür. Bu bizim elimizi kuvvetlendiriyor ve çocuklar daha dayanıklı hale geliyorlar. Bunun için de biz arzu ettiğimiz şekilde dozlarda tedavi yapabiliyoruz. Esas tedavimiz kemoterapi. Kemoterapiye ilaveten gerekliliğinde mesela beyin tutulumunda veya yumurtalık tutulumunda buralara yönelik ışın, hatta yumurtalıklarda bazen cerrahi tedaviler devreye giriyor. Bu tedaviyle eğer hasta yüksek riskli değilse artık dünyada 90'lara varmaya başladı, hasta kurtuluyor. Fakat bir 10-20 yüzde bölümü var ki çok dirençli ve gerçekten ya tekrarlıyor Ya da baştan dirençli halde oluyor. Bu yüksek riskli gruplarda hastayı yine bizim remisyon dediğimiz uyuma fazına diyeyim en basitinden sokabilirsek hemen arkasından bazen yeni ilaçları deneme şansımız oluyor. Şu anda çok ilginç hedefli tedaviler çıktı dünyada. Belli bir yere hedefleyerek hem normal dokuları az etkiliyor hem de o hedefe yönelik olarak daha etkili oluyor. Bunlardan da yeterli randıman almazsak kök hücre nakline sıra geliyor. Hastayı belli bir standarda getirdikten sonra kök hücre nakli yapıyoruz. Önce kendi kemik iliğini yok edici bir tedavi takiben vericiden aldığımız, zaten önceden bakılmış doku grupları uygun bir verici, ondan aldığımız kemik iliğini veya periferik dediğimiz kan örneğini hastaya veriyoruz. Sonra hastada adeta bir tarlaya ekilmiş gibi bir ay süreyle ürünün gelmesi bekleniyor. Bu tabii kişiden kişiye değişiyor. Kiminde 2 haftada geliyor, kiminde 4 haftada geliyor. Bu nasıl anlıyoruz? Kan sayımları artık normale dönüyor. Ve hastanın kan grubu dahil, kişisel doku grubu dahil tetkiklerinde tamamen vericiye bir dönüş oluyor. Aslında genetiği değişmiyor. Ama bu da mekanik. O kemik iliğini çıkarıp atıyoruz, yerine yenisini koyuyoruz. Mantığı bu. Tabii onu oraya yerleştirince de hastalığı kontrol altına almış oluyoruz. Ha, garanti mi? O da %100 garanti değil. Yine tekrar riskleri var. Ama başarı şansımız daha artıyor.
Tedavi sırasında hangi komplikasyonlar ortaya çıkabilir?
Hiçbir yaptığımız şey su değil. Yani verdiğimiz özellikle kemoterapiler kimyasal maddeler. Demin de anlattığım gibi biraz hedefli tedavilerde azıcık daha bu yan etkileri azalttık. Çünkü çevre dokulara zarar vermeden hastalıklı dokuya yönelik tedavi yapıyorsunuz. Bu da çevre dokuların canlı kalmasını sağlıyor. Bu tabii büyük bir devrim aslında bu tedavilerde. Ama kemoterapide kullanılan her ilacın yan tesiri vardır. Azdır, çoktur, kişiye göre değişir. Organları etkiler, mesela ne bileyim karaciğer yetmezliği yapar, böbrek yetmezliği yapar, havale yapabilir. Ama biz bunları ölümcül bir hastalıkta göze almak zorundayız. Bu bir terazi aslında. Bir kefeye ilaçları koyuyoruz, bir kefeye hastalığı koyuyoruz. Eğer baktık ki hastalığın başka tedavi şansı yoksa vermek zorundayız. Bunları ailelere bilgi olarak, eğer hastanın yaşı büyükse kendine tabii ki bilgi olarak veriliyor. Bunlarla baş etme yolları geliyor devamlı bize tedavilerde. Onları da kullanıyoruz ve bu dönemi kazasız belasız atlatmak.
İlk dönem hücum tedaviler yapıyoruz hastaya. Sonra baktık ki o demin de bahsettiğim remisyon dediğimiz uyuma fazını sağladık. Bu sefer konsolidasyon, yani sağlamlaştırma tedavilerini yapıyoruz ki tekrar baş kaldırmasın. Bir de sonunda da geç hatırlatma tedavilerini yapıyoruz. İlk başta yaptıklarımıza benzer ki hala kalıntı hücre varsa onları temizleyelim. Beyin tutulumu varsa belden iğnelerle önce tedavi ediliyor. Gerekirse de beyin belli ışınlarla ışınlanıyor. Bu da çok sık yaptığımız bir şey olmasa da zaman zaman yapılıyor. Bunun sonunda 6 aylık falan bir dönem bu. Bu dönemi tamamladığımızda hastanın tam olarak kontrol altında remisyonda olması bize devam tedavisine geçme şansını veriyor. Totalde hepsi 2 yıl. O devam tedavisi haplarla ve evde yapılan bir tedavi. Ara ara kontrola gelerek çok zorlamayan tedavi. Onu da tamamladıktan sonra bir düzlüğe çıkıyoruz ama şunu da aileye belirtmek lazım. Yaklaşık bir 5 yıllık uzun vadede izlem süremiz olacak. Arası giderek açılsa da hastanın hem erken sorunlarını hem de geç sorunlarını izlemekle yükümlüyüz. Bu şekilde hastayı düze çıkarıyoruz. Bizim gibi eski hekim olunca da torunlar falan resimler geliyor. İşte evlendi, çocuğu oldu şeklinde. Çok da keyifli oluyor tabii ki. Yani bu bir uzun soluklu süreç. Maraton koşuyoruz. Ben hep onu da söylerim. 100 metre koşmuyoruz. Biz maraton koşuyoruz. Ama mühim olan sonun iyi olması.
Tedavi gören bir çocuk için ideal yaşam şartları ne olmalı?
Hastalık kontrol altına alınıp hastanın ciddi bulguları yoksa ve ailenin de güvenilir olması şartıyla eve gönderiyoruz. Çok daha erken gönderiyoruz. Nelere dikkat ediyoruz? Bir kere çevre koşulları. Yani ailenin tüm fertleri ziyarete gelmesin. Aile çekirdek <laughs> aile olarak kalsın. Onun ayrı bir mümkünse şartları bir odasında çocuğun kendi şartlarında yaşaması sağlansın. Daha ileri zaman ilerledikçe tabii bu hapis değil, dışarıda çıkacak ama kalabalık yere girmeyecek. İnsanların çok olduğu, şu dönemlerde çok alışık olduğumuz aslında kurallar bunlar. Aynı benzer kurallar. Bir de yediği içtiği. Çünkü bu çocukların dirençleri kırık oldukları için kendi mikroplarıyla genellikle hasta olurlar. Bu ne demek? Cildindeki, derisindeki, bağırsağındaki mikroplar kendi kendini hasta eder. Bunlara yönelik olarak da yediğine içtiğine de tabii ki dikkat etmek lazım.
Basit olarak kaynamış pişmiş gibi bir sloganımız da var. Pişmiş ağırlıklı, çiğ ve zor temizlenebilir şeylerden, küf olabilecek işte kuru yemiş gibi şeylerden uzak durmalarını söylüyoruz. Daha çok soyulabilir yiyecekler, meyveler, pişmiş yiyecekler tercih ediliyor. Bu şekilde bağırsakta da yeni bir lezyona yol açıp oradan alınabilecek bir mikropla tehlike yaratmayı da istemiyoruz. Hele kemik iliği hastalarında her gün yıkıyoruz hastayı. Bu şekilde cildinde yerleşebilecek mikropları da uzak tutmaya çalışıyoruz. Zaten o bir aylık demin dedim ya bir süre bekliyoruz. O çok özel koşullu servislerde oluyor. Kemik iliği nakli bu işte biraz farklı. Kemik iliğini verdikten sonra yaklaşık işte bir aya yakın bu özel filtreli hava sistemleri olan, yiyecekleri ayrıcalıklı hazırlanan, kendi diyet uzmanı olan servislerde tutuluyor. Ta ki sayımları tekrar normale gelene kadar. Evde de buna benzer biraz dikkat edilmesini ailelerden rica ediyoruz. Zaten etmeyenler çok kısa zamanda geri geliyorlar. Ama suçlamamak da lazım. Kendinden olabilecek olduğu için her an ateşlenebilir. Hele hele nötrofil dediğimiz bizim asker hücrelerimiz düşükse, ki ilk dönemlerde bunlar düşük, o dönemlerde yani elde olmayan şekilde de enfeksiyonlar ortaya çıkabilir. O zaman hemen hastaneye başvurmalarını istiyoruz. Hatta öyle çalışmalar var ki oturduğu yerin hastaneye uzaklığına göre hastanın yaşam şansını ölçen çalışmalar var. Çok uzak bir yerde oturuyorsa varana kadar olan süre bazen hayati tehlike yaratabiliyor. Ama daha yakın bir çevredeyse hastaneye daha hızlı gelme şansı oluyor. Bunlar hepsi tabii önemli. Mühim olan o dönemi geçmek.
Hastalığı atlatan bir çocuk ömrü boyunca nelere dikkat etmeli?
İkiye ayırmak lazım bence. Bir bize düşen kısmı, bir kendine düşen kısmı. Bizim belli bir süre, biz tabii çocuk hekimleri olduğumuz için erişkin olana kadar, aslında ondan sonra da bu takibin devam etmesi lazım. Hastanın her türlü, her sistemi, hormonlarını, karaciğerini, beynini, mide bağırsağını, her yerini belli aralarla izliyoruz. Buna yönelik uluslararası zaten şeyler var, listeler var. Nelere bakılacak? Özellikle hormonal kısım biraz önemli. Çünkü hastanın tabii ki bu kemoterapilerle, radyoterapilerle etkilenen bir hormonal sistemi var.
Buna yönelik bazen yerine koyma tedavileri, bazen destek tedavileri. Bunu endokrin grubuyla birlikte yapıyoruz. Mesela kiminde boy kısalığı olabiliyor, onu destekliyorlar. Kiminde diyabet olabiliyor, onu destekliyorlar gibi bir sürü hormonal problemi. Tabii çocuğu olma hikayesi var bir de. Aslında genellikle çok ağır tedaviler dışında o konuda pek problem olmuyor. Ama kök hücre nakli gibi büyük tedavilere girecekseniz yaşına göre hastalığı koruyucu olarak kendi hücrelerini dondurabiliyorsunuz. Yani yumurtalığını veya spermlerini dondurup ondan sonra vaktiniz de varsa onları yapıp öyle giriyorsunuz. Ama tabii bu çok kolay değil. Küçük çocuklarda yapılamıyor. Onun için de belki ergenlerde düşünülmesi gereken bir yaklaşım. Bu şekilde de ileride çocuk sahibi olmasını mümkün kılabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi standart tedavilerle tabii ki etkilenenler var. Yani %100 bir şey yok ama biraz daha az etkileniyorlar diyebilirim. Onlar da mesela dedim ya, torunlardan haberler geliyor yani. Bu şekilde yaşamlarını sürdürüyorlar. Dikkat etmeleri lazım hayatlarına. Ben onu da şöyle özetliyorum. Sen diyorum bir kere şansını kullandın. İkinci şansın olmayabilir. Gidip mesela sigara içmemeli. Keza alkol için hani daha az belki ama yine de yüksek dozlarda alkol almamalı. Hayat şartlarını iyi koşullarda yapmaya çalışmalı. Yani ben dağdan gezdim, kovada koştum. Tabii ki yapabilir. Çünkü bu çocuklar biraz ekstremleri zorlamayı severler. Ama onun da biraz kontrollü olması lazım. Ama onu her zaman kontrol edebiliyor muyuz? Orasından emin değilim. Ama elimizden geldiğince kontrollü yaşam sürmesini, ama fazla da annelere koz vermemek lazım. Bu sefer iş büyüyor. Ona göre bir denge şakası bir yana kurmamız gerekiyor. Tipine, riskine, yaşına, olduğu organa göre hepsinin belli başarı şansları var. Onları aileye zaten biz anlatıyoruz, bilgi sahibi ve biz zaten aynı takımda oynuyoruz. Karşımızdaki çocuğa hep birlikte yardım etmeye çalışıyoruz. İnşallah hiçbiri hasta olmasın, hiçbirinde de problem çıkmasın. Çünkü hasta olanları da hepsi iyileşsin diye hepimiz arzu ediyoruz. Bir gün bu da olacağını ben inanıyorum.
Ama çok şey değişti mi? Evet. Ben 40 yıllık bir hekimim. Ve bu 40 yıl içinde bu hastaların tedavilerindeki inanılmaz değişimi yaşadım. Çok daha kötü şartlardan, çok başarısızlıklardan bugüne geldiğimize göre daha da iyi olacağız. Onun için de çocuklarımızı en iyi şartlarda yaşatacağız.
Çocuk Hematoloji ve Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Sema Anak'a bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.